Arkadaşlar hepinize merhabalar. Class Okçu Farm Günlükleri bölüm 3'e hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Orc Warrior slot var. Andrian bölgesindeki en çok coin atan slot kendisi. Şimdi bugün ortalama bir 5-6 saat, belki 4 saat bilmiyorum, bir ortalamaya bakacağız. Bu slotu döneceğiz. Gördüğünüz gibi üzerimizde 5M paramız var. 500 tane manamız var üzerimizde. Pot masrafı zaten gelen coin'den gidecek. Bunları da farmdan kastığım için bunları saymayacağım. Bakalım neler olacak. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. İkinci saat başlangıcımız.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Şimdi 3. saate giriş yapıyoruz. Şunları da basalım.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
3. saatin sonuna geldik, bitirdik. Şöyle 4. saat için tekrardan bastım. Ve 4. saat için videoya başlıyorum.
And on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by
Birinci monsterımızın sonundayız. İkinci monster. Üçüncü monsterımıza geldik. Buradan da herhangi bir durumumuz yok. Beşinci monsterımızdayız. Altıncı monsterımızdan da herhangi bir drop alamadık maalesef. Yedinci monsterımızın sonundayız.
8. Monster'ımızdayız. 9. Monster'ımızın sonundayız. 10. ve son monster sevgili dostlar. 4 saatlik Orc Warrior farmımızın sonunda 10 tane MS drop'umuz vardı. Onlara girdik. Fakat sadece bir tane Old Emir Ring alabildik. Şimdi bu 4 saatlik Orc Warrior farmında bize ne gelmiş ne gitmiş. Hemen bunları hesaplayabiliriz. Giderlerimiz kısmında sadece 650 adet manamız var. Toplamda gelirimiz ise 40M 500K nakit paramız var. 4 tane buz, 1 bes, 6 tane de 300K'lık busumuzdan var. Ve bir tane de Emir Ring var. Toplamda busların değeri 4M 400K. Besimiz 1M. Bunların da toplamı 1M 800K. Emir Ring'i de 2M'den hesaplarsak eğer bizim şu andaki toplam gelirimiz 49M 700K. 4 saatlik Orc Warrior farmından aldığımız para. Giderlerimiz ise 650 tane manamız gitti. 3M 680K yapıyor orası. Bunların hepsini geliri ve gideri hesapladığımız zaman toplamda bize kalan net kar 46M para. Çok tatlı, çok temiz bir para. Bundan sonraki farm slotumuz troll olabilir. Tekrardan bir Deru'ya gidebiliriz. 4 saat, 5 saat. Ama yeni yeni şekilde değil. Elimizle. Yani sıfır masrafla en yüksek gelir elde etmeye çalışacağız. Videomuz buraya kadar. İzlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi hani ben bu platformda yeniyim. Aranızda yeniyim. Eğer ki bir beğeni ya da bir takip bu tarz şeyleri yaparsanız benim ön plana çıkmamı sağlarsınız. Ve sizlerin yapmış olduğu yorumlar benim için değerli. Bana yaptırmak istediğiniz, hani ben şuranın farmını merak ediyorum. İşte Grel'dir, ne bileyim, işte CZ çarına gir, şunu yap, bunu yap, şöyle yap, böyle yap diye önerileriniz varsa bunları bana sunabilirsiniz. Ben de bunları değerlendirebilirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.